Bir tek sen değişmemişsin biliyor musun? Hepsi, hepsi ayva yemiş. Ayva yemişsiniz. Bir de ben, bir de ben, bir de ben.
Tabii seni örnek alıyorum ben.
Hangi huyumu örnek alıyorsun?
Yani iyi taraflarını örnek almak üzereyim yani. Şimdi eğer ben de...
Üzeresin daha.
He?
Daha trene binmedin.
Daha bilmedik, evet. Yani bu fiziki yapıyı tamam.
Çok teşekkür ederim. Çok şeref verdiniz bana. Ge- geçin oturun. Oturun abi, oturun mikrofonu bir de sohbet edelim. Ne yaptınız, ne ettiniz söyleyin abi.
Öncelikle sevgili abimizin, ustamızın yanında olmaktan dolayı onurluyuz, mutluyuz, heyecanlıyız.
Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah. Allah razı olsun.
İlk günkü gibi heyecanlıyız ee, İbrahim abi.
Allah razı olsun. Sağ ol, Allah var olsun, sağ ol.
O yüzden ben çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Zaten türküleri okumaya çalışayım elimden geldiği kadarıyla. Uzun bir aradan sonra o heyecanımı yenmeye çalışıyorum. Böyle mikrofonu sıradan uzatayım arkadaşlar. Kalabalık olunca.
Vallahi ben işte yaklaşık yirmi küsur yıl öncesine döndüm. O zaman da kimse bizi tanımıyordu. Ee, şarkımızın klibi dönüyordu fakat kimse bizi hala tanımıyordu. Ne zaman ki İbo Show'a çıktık, bir gün sonra kaset patlaması, talep patlaması, C D patlaması oldu. Ya bizim için bir dönüm noktasıdır İbo Show'a çıkmak.
Ve size bir minibüs, minibüs aldım. Çünkü baktım yetiştiremiyorum iş, iş yerlerine.
Abi başımıza kalkma artık, yeter.
Başınıza kalkmıyorum ya, Allah Allah. <laughs> Minibüs aldık diyoruz. Ne, ne yaptın? Uçak mı aldık?